Merhabalar değerli arkadaşım. Yine kazanım 45'te karşındayım. Türev alma kurallarına devam ediyoruz. Şöyle ne yapıyoruz? Polinom fonksiyonlarının türevlerini alacağız. Hazır mıyız? İyi seyirler. Şimdi birinci soruyla bir ilgilenelim bakalım. F artı G fonksiyonu diyor yine. Yani toplam ifadesinin türevini nasıl alıyorduk? Ayrı ayrı türevleri toplamı olarak alabiliyorduk değil mi? Artı f'in g'nin türevinde eksi 1. Hay hay. O zaman f'in türevini alalım ayrıca. 6x eksi 2 yapacaktır değil mi? Üst başa iner dereceyi bir azaltırız. 2x'in türevi üst başa iner dereceyi bir azaltırsak eksi 2 kaldı. Gelelim g üssü x'e. Gx'in türevini alırsak 3x kare üstü başa indirdik dereceyi bir azalttık. Eksi 2x sabitin türevi sıfırdır, yazılmaz. Hay hay. O zaman bizden istenen şey f'in türevinde eksi 1 artı g'nin türevinde eksi 1. 6 çarpı eksi 1 eksi 2 artı öbür ifade nedir? 3 çarpı eksi 1'in karesi eksi 2 çarpı eksi 1. Tabii ki burayı düzenleyecek olursak, toplarsak eksi 8 artı 5 buradan eksi 3 gelecektir değerli arkadaşım. Birinci sorumuzun doğru cevabı eksi 3 olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Fonksiyonun x eşittir 1 noktasındaki türevi 15 olduğuna göre demiş. Hay hay. O zaman bu fonksiyonumuzun türevini alalım, ne dersin? Üstü başa indiriyoruz. Dereceyi bir azaltıyoruz. 12x kare artı üst başa iniyor. Dereceyi bir azaltıyoruz. 2ax artı üstü başa indiriyoruz. Dereceyi bir azaltıyoruz. Artı a. Sabitin türevi tabii ki 0. F'in türevi 1'deki türevine bakıyoruz. 12 artı 2a artı a. Bu da kaça eşitmiş? 15'miş. 3a eşittir 3. Buradan a 1 çıkacaktır değerli arkadaşım. Bizden istenen sorumuzun cevabı a eşittir 1'dir. Gelelim üçüncü sorumuza. Yine fonksiyonumuzun bir noktasındaki türevinin 0 olduğundan bahsediliyor. Türev alma kuralları, üstü başa indiriyoruz. 3 ile çarparsak 3'ler gider. F'in türevi x eşittir a kare x kare eksi üstü başa indirirsek 2'ler götürecektir birbirini. 3ax eksi 4x'in türevi 4, sabitin türevi 0. F'in türevinde 1 diyor. 1 yazalım. A kare eksi 3a eksi 4 eşittir 0'mış. Tabii ki bunu çarpanlara ayıracak olursak eksi 4'e artı 1 a. Buradan a eşittir 4 ve a eşittir eksi 1'dir. Toplamı 3'tür. Tabii ki bunu kökler toplamı eksi b bölü a'dan da yapabilirdik. Evet. Bu şekilde değerli arkadaşım kazanım 45'in de sonuna geldik. 46'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.